Yepyeni Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine birbirinden farklı ve oldukça da güzel etkinliklerimiz olacak. İlk öncelikle O B kırk altı güncellemesiyle beraber gelecek olan silahlı otomat belli oldu. Yine onun haricinde yeni bir solmuş çarka bizon desenimiz geliyor. Yeni yükleme etkinliği, iki yüzlük çark etkinliği, üç yüzlük çark etkinliği gibi birbirinden farklı etkinliklerimiz olacak. Ve ben bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeyi ve anlatmaya çalışacağım. Ama onun öncesinde Free Fire'da uygun fiyatlı elmas almanın yeni yolu Atagame App'in link açıklama ve yorumlar kısmında. Site içerisinde yüz yirmi beş ila iki bin yedi yüz elli arası elmas fiyatlarından dilediğinizde satın alıp size verilen kodu ise G G Toy'daki T R app'ine girerekten oyun içerisinde uygun fiyatlı elmas satın alabilirsiniz. Evet, ilk olarak yeni bir yükleme etkinliği bekliyoruz. Biliyorsunuz iki gün sonra yenilenecek. İçerisindeki olan eşyalarımız bir adet M altmış silah deseni olacak arkadaşlar. Yine onun haricinde ise yine eskiden oyun içerisine gelmiş ama sonradan renk değiştirmiş olan bir kıyafetin seti gelecek. Toplamında iki bin elmas yükleme karşılığında direkt kıyafetimizle beraber otuz günlükte melek avatarlarına sahip olabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bunda da ise bir ifade olmasa da bir adet M altmış silah deseni gelecek. Hatta ben size silahla kıyafeti daha detaylı şekilde gösterecek olursam eğer arkadaşlar, şöyle baktığımızda ilk olarak bu şekilde bir silah deseni geliyor. Yine özellik bakımından mesafe bir, doldurma hızını bir arttırıyor. Yine yükleme etkinliğinde gelecek olan kıyafete de set halinde bakacak olursak eğer yeni gelecek olan kıyafetimiz de bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, bu yeni gelecek olan yükleme etkinliğimizde aynı şekilde ise bir iki yüzlük bir etkinliğimiz var. iki yüzlük bir otomat etkinliği. Biliyorsunuz oyun içerisine süperler geleceği duyuruldu. Zaten Coming Soon, yani yakın zaman içerisinde oyuna gelecek. Ve arkadaşlar bununla beraber de birbirinden farklı eşyalarla beraber etkinliğimiz oyun içerisine geliyor olacak. Ve ben bugünkü video içerisinde iki etkinlikten bir tanesi, yani bu etkinliği göstereceğim. Arkadaşlar etkinliğimizin mantığı oldukça basit. on artı bir çevirmesi iki yüz veya iki yüz elli elmastan gelecek. iki yüzden gelirse bin elmasa, iki yüz elliden gelirse bin iki yüz elli elmasa garanti şekilde buradaki eşyalardan bir tanesine sahip olabileceksiniz. Peki ödül içerisindeki eşyalarımız neler? İlk öncelikle birinci büyük ödülümüz bu şekilde bir sırt çantası olacak. Yine sırt tarafına taktığında toplamında üç farklı görünüm, görünüme sahip olacak.
Üçüncü, ikinci ve birinci seviye halleri de bu şekilde. Yine bu şekilde bir gardiyan desenimiz olacak. Yine gardiyan deseni olaraktan da bence hiç fena değil. Yine bu şekilde bir F F bıçağı olaraktan da gelecek. Ve arkadaşlar sonuncu ödülü sizlere maalesef ki gösteremiyorum. Çünkü şu an için dördüncü ödülün dosyaları mevcut değil ama yakın zamanda belli olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu süperlerle beraber gelecek olan ilk etkinliğimizdi. Keza aynı şekilde ise bir üç yüzlük çark etkinliğimiz var. Herkesin aşina olduğu etkinlik. Zaten zamanda yüz yetmiş dokuzdu. Sonradan üç yüze çıkardılar. Gerçekten yüz yetmiş dokuz olduğu dönemde çok güzel bir etkinlikti. Evet, her neyse konuyu daha fazla dağıtmadan şimdi gelelim süperlere. Arkadaşlar etkinliğimizde toplamında üç tane kıyafetimiz olacak. Zaten etkinliğimizin mantığı oldukça basit. on altı bir çevirmesi üç yüz elmastan başlayıp ödül havuzu içerisinden eşya çıkartabilirsiniz veya parçaları biriktirerekten de satın alabilirsiniz. Ama benim burada en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi ise boşluk, süper boşluğun elli parçaya takas edilmesi. Yani diğer iki tanesi Foistik ile süper iki yüz parça takas edilirken Void yani boşluk süper elli parça takas ediliyor. Yüksek ihtimal bize bu şekilde gelmeyecektir. Çünkü bu etkinlik içerisinde benim en sevdiğim kıyafetlerden bir tanesi zaten bu siyah temaya sahip olan kıyafetti. Umarım ki elli parçaya gelir. elli parça gelirse gerçekten alırım bu kıyafeti. Oldukça da hoşuma gitti. Tabii yine yüksek bir, yüksek bir fiyattan da gelirse yine yüksek fiyattan olmasına rağmen bu kıyafeti almak isterim açıkçası. Gerçekten bu etkinlik içerisinde en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi de tabii ki ne boşluk yani Void kıyafetiydi. Evet arkadaşlar, şimdi iki yüzlük çarkı gösterdik, üç yüzlük çarkı gösterdik. Tabii bu etkinliğimizde bununla sınırlı değil. Yine arkadaşlar bu etkinliğimizle beraber bir adet bizon deseni gelecek. Ve arkadaşlar bu bizon deseni de bir solmuş çark içerisinde gelecek. Gerçekten onun içerisinde en sevdiğim etkinliklerden bir tanesi, uygun fiyata eşya çıkartabildiğimiz nacizane etkinliklerden birisi. Evet arkadaşlar, şöyle etkinliğimize bakacak olursak eğer ilk öncelikle içerisinde bu şekilde bir bizon deseni gelecek. Mesafeyi iki, doldurma hızını bir arttıran siyah bir görüntüye sahip. Benim açımdan gayet güzel. Yine onun haricinde içerisinde paraşütümüz, silah kutumuz, sırt çantamız, loot sandığı gibi veya da silah kutuları gibi yine birbirinden farklı etkinliklerimiz olacak. Zaten arkadaşlar etkinliğimizin mantığı oldukça basit. İlk çevirmesi dokuz elmastan başlayıp on dokuz, kırk dokuz, doksan dokuz, yüz doksan dokuz diyerekten her bir çevirmesinde yüksek fiyatlara tabi oluyor. Tabi burada bizim en büyük şanslarımızdan bir tanesi dokuz, on dokuz veya kırk dokuz, maksimum doksan dokuz elmasa bu silahı çıkarmak olacak. Ve yine bu etkinlik geldiği zaman da kesinlikle sizlerle beraber bu etkinliğe de bir elmas harcama yaparız.
Evet, şimdi gelelim oyun içerisine para yatırmayan kişilerin gözdesi olan etkinlik, yani silah otomatı. Arkadaşlar oyun içerisine tekrardan biliyorsunuz O B kırk altı güncellemesiyle yeni bir silah otomatı eklenecek. Ve bu yeni olacak silah otomatımız da belli oldu. Arkadaşlar O B kırk altı ile beraber bir adet Mak yedi silah deseni geliyor. Yani şu an için silahımızın görüntüsü belli değil ama elbette arkadaşlar ben size bunun yakın kadrajdan olan görüntüsünü de göstereceğim. Ve yüksek ihtimalle arkadaşlar bu silahımızın özelliğini de O B kırk altı gelmeye yakın sürede öğreniriz. Bu şekilde bir silah görüntüsüne sahip. Dediğim gibi arkadaşlar silahımızın deseni bu şekilde olacak. Özelliği belli değil. Zaten biliyorsunuz O B kırk altı güncellemesine yakın bir süre kaldı. Ve yine bu O B kırk altı güncellemesi geldiği zaman da bu silahın da özelliğini sizlere daha detaylı bir şekilde gösteririm diyelim. Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğumuz etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan yükleme etkinliği mi, yoksa süperlerin getirmiş olduğu üç etkinlik mi? Yeni silahlı otomatı mı, yoksa solmuş çarka gelmiş olan bizon etkinliği mi? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir yeni gelecek olan etkinlikler videosunun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren ve on bin takipçi hedefine oldukça az bir adımı kalan kanalımıza da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.